Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Evet. Kıymetli misafirler, dinleyiciler, Allah nasip ederse Allah tasavvuru konusundan bahsedeceğiz. Tasavvur tabii ki Cenab-ı Allah Celle Celaluhu'ya ait olan bir mevzu. Estaizu billah, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbim kendinden bahsederken bizlere Kul huvallahu ehad, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme beyan ediyor. Söyle onlara de ki Allah birdir, ehaddir. Cenab-ı Allah'ın eşi benzeri yok. Allahu samet. O Allah samettir. Lem yelit ve lem yuled. Yani Allah doğurmamış, doğmamıştır. Ve lem yekun lehu kufuven ehad. Onun hiçbir dengi, benzeri yoktur. Allah'ın hiçbir zaman böyle bir şey düşünülemez. Biz kullara Cenab-ı Allah bazı hatırlatmaları yaparken tabi düşünün, bir kul olarak, bir beşer olarak Allah'ın varlığını, birliğini eğer bulunduğu o mekana peygamberin çağrısı, daveti ulaşmamış dahi olsa o kul Allah'ın varlığını, birliğini bulup tasdik etmekle mükelleftir. Çünkü tabiata bulunduğu etraftaki var olan her şeye bakıldığı zaman, bir şeyi incelemeye başladığı zaman ne yapar? İşte şu önümde sahbe var. Bunu yapan birinin olduğunu düşünmelidir. Efendim şu camiyi yapan birisi vardır. Birisi yapmış.
Birisi şunu yapmış, birisi şunu başarmış, birisi bunu elde etmiş. Ha bunları var ederken, yaparken, başarırken ha demek ki o zaman bizleri var eden Allah Celle Celaluhu var. Yani bu her şeyi var eden birisi var. İşte bu kimdir? Lehu mülkü's semavati vel ard ve ma beynehuma derken Kur'an-ı Kerim'de mülk onun, sema onun ve ma beynehuma, yani mülk yer ve gök arasında var olan her şey onun. Kimin? O Allah'ın, bizleri var eden, bizleri nimetleriyle donatan Cenabı Allah'ındır. Allah şimdi burada kullarına bazı sorumluluklar yüklerken şöyle düşünelim. Bir işvereni düşünün kıymetli dinleyiciler. Bir işveren, yani patron, fabrikanın sahibi işçilerine bazı sorumluluklar yükler. Onların karşılığında da bir bedel öder onlara. Ama eğer o yüklediği sorumlulukları o kullar, o çalıştırdığı personel yerine getirmezse ne yapar? Kızar, tehdit eder, işten atarım, kovarım, efendim işsiz kalırsınız, perişan olursunuz, hüsrana uğrarsınız, şöyle olur, böyle olur, her şeyle ne yapar? Onları tehdit ederek yani çalışmaya zorlar. Halbuki Cenab-ı Allah kullarına bakın bir takım nimetler lütfederken, ikram ederken biz kullarına, başka bir ayet-i kerimede şöyle diyor aynı zamanda: ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Yani nimetler, Allah'ın nimeti, şu gözlerimize baktığınız zaman, kulaklara baktığın zaman insan bunların nimet olduğunu göremez. Bedenimize baktığımız zaman, bakın bunlar aynı zamanda bize bir emanettir. Ama Allah'ın lütfudur, ikramıdır, ihsanıdır. Biz sadece yediğimiz, içtiğimiz, efendim tükettiğimiz maddeleri nimet olarak görüyoruz. Halbuki Allah'ın bize vermiş olduğu nimetler saymakla bitmez dediği Kur'an-ı Kerim'de gerçek de budur, saymakla bitiremezsin. Yani bir insan hava almadan yaşayabilir, nefes almadan yaşayabilir. Her şeye ihtiyacı var. Bir yudum su içmeden yaşayabilir. Nasıl ki gıdaya ihtiyacı varsa suya da var. Havaya da var. Her şeye var. İşte Allah'ın ikram ettiği bu her şeyin hesabının sorulacağı bir gün gelecek. Eğer biz imkanımızın nispetinde olan, elimizde olan bir nimeti başka birisine ikram ederken, tasavvur ederken, efendim tasdik ederken, tasadduk ederken bunun böyle küçük küçük azalır, tükenir, elimizden gider diye düşünüyoruz. Ama ve lakin halbuki Allah Celle Celaluhu kullarına sonsuz ikramlarda bulunmuş ve bunların bir gün hesabının da sorulacağını ne yapıyor? Biz kullarına hatırlatıyor kıymetli dinleyiciler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın hadis-i şerifinde akşam yatağına yatarken şöyle bir duası var. Hadis-i şeriftir ama aynı zamanda duadır. Allah'ın Resulü dua ediyor. Biz ümmetlerine de böyle tavsiyede bulunuyor. Diyor ki duasında yatağına yattığı zaman şöyle dua ederdi Allah'ın Resulü. Bana yeten, beni barındıran, beni yediren ve içiren, bana iyilik edip iyiliğini artıran, bana nimet verip nimetlerini bollaştıran Allah'a hamdolsun. Yani her şeyin sahibi, bana her şeyini esirgemeden ikram eden Cenab-ı Allah'a, Allah'ın Resulü hamd ederek yatağına yatıyor. Birincisi bu. Devam ediyor. Her hal ve durumda Allah'a hamdolsun. Her şeyin Rabbi, hükümdarı ve ilahı olan Allah'ım, cehennem ateşinden sana sığınırım. Bakın bu nimetlerden artık istifade ederken bunların hesabının sorulacağı günü de düşünerek Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cehennemin azabından, cehennemin ateşinden de bir peygamber olduğu halde, cennetle müjdelendiği halde ne yapıyor? Allah'a sığınıyor. Nereden? Ateşten, azaptan, nardan. İşte biz ümmetine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri işte bu şekildedir kıymetli dinleyiciler. Biz de yatağımıza yatarken aynı şekilde Cenab-ı Allah'ın bize verdiği bütün nimetlere hamd ederek, şükrederek aynı zamanda Allah'ın azabından da Cenab-ı Allah'a sığınarak yatağa besmele ile yatıp kalktığımız zaman da gene Cenab-ı Allah'a hamd edip ve şükretmeliyiz. Evet. Çünkü Allah başka bir ayet kerimesinde leyin şekertum lezidennekum, nimetleri de bu şekilde tarif etmiyor mu? Bize diyor ki eğer verdiğim nimetlere istifade ettiğiniz halde şükrederseniz ben o nimetleri sizin üzerinizde artırırım diyor Cenab-ı Allah.
Ama kullar şükrü nasıl anlarlar, nasıl eda ederler onu düşünmek gerek. Herkesin şükrü herhalde anlaması, yaşaması, yapması çok farklı kıymetli müminler. Sadece şükürler olsun, Allah'ım sana şükürler olsun demekle şükür eda edilmez. Nimetin durumuna göre nimetin kullanılması, diğer kullara istifade ettirilmesi şarttır. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bu şekilde bu duayı tavsiye ettikten sonra şöyle bir fetvamız var. Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh olması ne anlama gelir diye bir fetva soruluyor. Tabi Allah'ın zaman ve mekandan münezzeh oluşu onun hiçbir şekilde zaman ve mekanla ilişkilendirilmemesi gerekir. İlişkilendirilemez Allah. Çünkü Allah yaratandır, var edendir. Zaman ve mekansa yaratılmıştır aynı zamanda. İşte biz kulları Cenab-ı Allah'ı düşünürken Allah her zaman, her mekanda, her yerde hazır ve nazır olandır. Çünkü yaptığımız her şeyi gören kim? Allah. Yaptığımız her şeyden haberdar olan kim? Allah. Her şeyi bilen kim? Allah. An be an Allah'ın izni, bilgisi olmadan yeryüzünde bir yaprağın dahi kıpırdamayacağını bizlere haber veren Cenab-ı Allah Celle Celaluhu, biz kullarına da şah damarından değil mi daha yakın olan Allah, işte biz Cenab-ı Allah'a bu şekilde hiçbir zaman zaman ve mekan belirleyemeyiz. Kıymetli müminler, kıymetli dinleyiciler. Allah Celle Celaluhu zamandan ve mekandan bu şekilde münezzehtir. Çünkü mekanı da zamanı da yaratan, var eden Allah'tır. Evet ve bu şekilde bugün de dersimizi bir dua ile bitirmek istiyorum. Allah'ım sen yardım istenilensin. Dualar ancak sana ulaşır ya Rab. Duaları sen kabul edensin. Güç ve kuvvet ancak Allah ile birlikte vardır. O zaman biz Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Şu gördüğümüz dersleri yaşayan, idrak eden, feyiz alan ve hiçbir zaman için Cenab-ı Allah'ı hatırından çıkarmayan kullardan eylesin cümlemizi. Cenab-ı Allah verdiği nimetlere şükreden, hamd eden, verdiği musibete de sabreden kullardan eylesin diyorum. Allah'a emanet olunuz.